De yapabilirsin ama yaparsan o ekip di- direkt sıfır.
Sıfır. Bravo şefim. Bravo.
Şok. Tamam.
Şef.
Mutfakta e, şok. Mutfak hiyerarşisi vardır. Yanlış da olur. Bakın arkadaşlar.
Böyle dağıtılır.
Mut, profesyonel mutfakta şef yanlış da söylese. Hata da bir saniye. Aa ne bu şeye çevirdiniz. Lütfen bakın profesyonel mutfaklarda şef hata da yapsa tamam şef diyeceksiniz. Evet. Geçeceksiniz ama on on beş dakika sonra e, çağırırsınız şefi bir kere. Ya şefim sen bunu dedin. Ben evet diyorum ama bu hatalı deyip ama orada ne olursa olsun şeflerinize hayır demeyin.
Evet,
evet şimdi e, dolmamız, sarmamız, bu arada dolma dedim, dolma denmez sarma.
Sarma.
Onu unutmayın. E, kaynamaya başladı, altını kıstık. Şimdi dilerseniz e, bizim Laz uşağıyla bir kapışma sözümüz vardı. Bir kapışmaya geçelim.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Bu arada boynuz kulağa geçmesi gerek.
İşte bu. geldi.
Boynuz ben olurum, kulak sen oluyorsun.
Tamam.
Beni geçmek zorundasın ki.
tamam.
Ne dedim anladın değil mi?
Anladım.
Hadi bakalım.
Zaten o iddiada. Bir de şöyle tarafları, safları belli edelim.
Benim
evet.
Şefi tutan, Muhammed'i tutan.
Ben Muhammed.
Mami.
Hadi
Ben mamiciyim.
Öncelikle ben mamiciyim. Yani biz gördük arkadaşları, kaç biz aile aile gibi olduk burada. Bir tane şef geldi, gördü kendi takımda adamlar bile sattı adamı hele. Kafadan sattı.
Ahşap kaşık kullanmıyorsun Muhammedciğim.
Efendim?
Ee, silikon kaşığa geçiyorsun çünkü ahşap kaşık, kaşık artık mutfaklarda yasak.
Kalemleri.
Ama bakteri çekiyor.
Ben galiba yanlış tarafa seçtim.
Gel,
Son karar. Son karar arkadaşlar.
Kaç dakika süre istiyorsun?
Dakika.
Size kaç dakika lazım hocam?
Sen kaç dakika istiyorsun?
Fark etmez bana.
Kaç
Büyük konuşma Mami.
yirmi dakika.
Oh. Ee, on dakika süre. Tamam.
Başla.
Sağ tarafta Rize'nin yaylasından gelen Muhammedçiğimiz, sol tarafta ustaların ustası, mıhlamanın tarifini veren İsmail Ay şefimiz.
Evet.
Bir alkışlayalım lütfen.
Pardon Berat. Bir de bir Mami'yi de bir alkışlayalım.
Bravo Mami'ciğim.
Mutfakta, mutfakta dev mücadele sevgili izleyiciler. Taraflar çıktılar sahaya. Tencereler derin görünüyor ama.
Muhammedciğim sana bir soru soracağım.
Zafere kim ulaşacak göreceğiz.
Muhammed, Soru soracağım.
Buyurun.
Efendim
Bunun suyunu ne zaman hangi aşamada vereceğiz? Nasıl anlayacağız?
Su, peyniri verdikten sonra.
Söyleme söyleme.
Efendim?
Püf noktaları söyleme Mami.
Hocam e, herkes bildiği gibi yapsın da. Sonra sıkıntı olmaz.
Şimdi e, şöyle arkadaşlar.
Aklını karıştırmaya çalışıyor Mami.
e, Muhammed onu şimdi bunun bakın önce bir lapa oldu ya. Evet. Bu e, mısır unu kendini salacak. Saldığı zaman kavrulduğunu anlıyoruz. Bu peynir eridikçe
Mükemmel kıvam alıyor.
Bravo Muhammed! Bravo! Bravo!
Ne oldu da? Ne oldu da?
Hocam un helvası mı yaptınız?
Aynen öyle.
Böyle sünecek biraz daha eriyip.
Şöyle. Peki tavada mı daha iyi böyle tencerede?
Arkadaşlar bunun orijinali e, şeyde bakır tavada olmalı. Tencerede aslında daha ona ben farklı olmadan biraz iyilik yaptım. Tencerede daha rahat döver.
E tahmin ettim onu, onu iyilik yaptım.
Kenarlarını
Ve tavayla da zaten servis.
Evet.
Oradan yani.
Mami.
İkisi de bittiğinde biz ekibi de buraya alacağız. Haberiniz yok, kameralar olduğu yerde hep beraber dalacağız.
Evet Muhammedciğim, taraf bakabilir miyim?
Herhalde.
Getir şöyle.
Böyle köpük köpük olacak. Buyurun hocam.
Kaşığını alabilir miyim Muhammedciğim?
Tabii.
Çok sıcak, dikkat edin.
Bu bizimki değil mi?
Ali mi?
Lezzet olarak gerçekten güzel.
Elinize sağlık. Şimdi Muhammed'in mıhlaması.
Yandan alın hocam.
Şöyle.
Bayılırsınız arkaya
Şef Muhammed'in mıhlamasını aldı.
Muhammed'inki ne kadar elastik gözüküyor.
Evet Muhammed.
Üflüyor, biraz sıcak. Isırıyor.
Üf.
Of. Eridim şu an.
Nasıl? Gülümsüyor.
Benim damağım çatladı buradan.
Yüzü düşünceli şu anda.
Muhammed'inkinin daha benden çok kesik ama lezzet olarak benimkinin bir tık üstünde.
No.
Burada ne olursa olsun hayatınız boyunca doğruları söyleyin. Bir tık üstünde Muhammed.
Bir şey söyleyebilir miyim hocam?
Söyle. O da sen şöyle.
Tuz attınız.
Tuz at-
Tuz atmadım çünkü sen, e, peynirde tuz var. E, tuz oranları aynı. Sen bir akıllılık yapıp ben yağı yaktım. Sonradan sen bir de aromalı yağı yakmadan üzerine dök.
Evet.
Tebrik ederim.
Bravo.
Ben ne dedim?
Muhammed.
Rize'nin gururu.
Muhammed.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.